Bingöl Solhan ilçesinde Turna Gölü'nün üzerinde üç tane adacık var. Bunlara yüzen ada diyorlar. Şöyle etrafı çitlerle çevrilmiş. İçine giremiyoruz ama buradan görebiliyoruz. Yüzen ada. Allah bizleri günahlardan kurtarsın. Günahları da yüzdürmesin inşallah. Cennetiyle, cemaliyle şereflendirsin. Hazreti Ali'ye soruyorlar bayram nedir diye. Günahsız geçen her gün mümin için bayramdır diyor. Peki dünya nedir diye sorduklarında seni Allah-u Teala'dan alıkoyan her şey dünyadır diye buyuruyor. Ahiret derdi olanın dünya derdi olmaz ve selam. Evet, hep yükseklerden aşağıları çekerdik. Şimdi aşağıdan yukarıyı çekiyoruz. Yukarıdaki taşların şekillerine baktığım zaman adeta peri bacalarını andırıyor. Mağaralar sanki görebiliyoruz. Neredeyiz? Nemrut Krater Gölü'ndeyiz. Ve hemen sol başımızda da Sinan Kaptan'ın arkasından gördüğümüz Ilık Göl. Ilık Göl altmış derece sıcaklıkta çıkabilen bir göl. Hemen yanında da bu dağlar yükseliyor ve bu dağların etrafında da buhar odaları görebiliyoruz. Hedefimiz şu an Büyük Göl. Buhar odalarının olması her an bir patlamanın olabileceğini de gösteriyor. Sabahları görünen o ki altı sekiz arasında o buharı çıplak gözle temaşa edebiliyorsunuz. Evet, Nemrut Krater Gölü'nden herkese selam olsun. Yeşillikler arasında dolmuşla gidilebilen, muhteşem manzarası olan, muhteşem güzelliği olan bir bölgemiz. Tatvan ilçemize bağlı, mutlaka herkesin gelip görmesi gereken güzellikler adeta cennet.